Herkese merhaba arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar neyse. Çok mutlu mu geliyor sesim acaba? <laughs> Bence de mutlu geliyor çünkü size bir şey göstereceğim. Tabii. Evet arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz görüntüleme sayısını? Görüyor musunuz? İşte 25 kişi izlemiş bunu. 25 kişi mi izlemiş yani? Yani bu arada annem falan yorum yapmıştı. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar. İzlenmiş videolarım, çok mutluyum o yüzden. Beğenmeyen kişi var mı? Hayır. Ya video.
Herkese merhaba arkadaşlar.
7 beğeni mi?
Dün
Ama bir dakika, neyse arkadaşlar. Şimdi Zula oynayalım arkadaşlar. PUBG'nin klibini falan yapsam mı diye düşünüyorum. Yapsın diyenler yoruma yazsın. Yoruma yazsın. Abi yap. Abi yok. Yok bilmem nesi. Ne bileyim işte. Yap yapma. Ya işte neyse. Evet. Selamun aleyküm. Al. Şimdi arkadaşlar maç bulununca geliyorum. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Maç bulunamıyor. Onun için gösteremedim. Üzgünüm. Yalnız bir dakika. Neyse arkadaşlar. Adım arkadaşlar anca bu koyabildim. Neyse online'a tıklayalım. Ya koy yok. Bir dakika. Telefonum ne? Şimdi selamun aleyküm. Yalnız arkadaşlar.
Selamınız. Bari siyah rengi alayım. 5 kişi olduk. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu videoda da çok mutlu video çekiyorum ya. Çok mutlu video çekiyorum. Şuna da ha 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 ha. Gülmeyi keser misin sen? 10 kişi olsun. 9 ya da 10 olsun bu şey. Start. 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 Herkes biliyor. Start. Videodayız. Start. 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 Videodayız. Video. Video. O. Da. Is. Videodayız. Videodayız. Video. Videodayız. Videodayız. I am imposter. I am imposter. I am to imposter. I am to is impostor. I am to is impostor. Ah. Go go. Go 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 go. Go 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 go.
Gülmeyi keser misin? Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin. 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 Ya. Gülmeyin. Start. Start. Video. O bir de video o videoda videoda oda videoda videodayız. Videodayız, videodayız. Videodayız. Ya. Start. Start. Gülmeyin artık. Gülmeyin. Artık. Gülmeyin artık. Gülmeyin artık. Gülmeyin artık. Gülüyorlar ya. Gülmeyin artık ya. Bakla. Başlatın. Start. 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 Çık. Ya Allah'ım ya. Niye bu yasaklıyorsun? 3 impostor diyor.
Tıkla Usa'ya tıkla. Yavuz'a tıkla. Usa'ya tıkla. Uzaya tıkla. Kullan tuşuna tıkla. Her şeye tıkla. <laughs> Usa'ya tıkla Usa'ya. Al işte. Yeah. Imposterız. Bir dakika. Ben öldüreceğim. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Biri mi öldü? Oha oha oha. Oha. Kim? Arkadaşlar oylama bitince reaktör sabotajı verdim. <laughs> Çok garip kazandık. Ya ben niye bunu oldum? Kahverengi kırmızı olayım bari. Neyse. Şunu kırmızı ne oluyor ya? Köpekle dolanıyorum. Ne diyor? Kim? Oh, no. Amin. Allah. Siyahtan şimdiden şüphelendim. Şüpheli siyah. Ama ayrı. Biri benim mi ta? Ya doğru. Ben bir şey tahmin edeyim.
Ne oldu? Oha oha oha. Oha. Vu. I am Drevmate. I am Drevmate. Gerçekten. Siyaha oyu verdim ben. Kimse Arkadaşlar bir şey soracağım. Başka izleyenler de yorum yazsın. O kadar ya. Elektrik kaldı. Of. Sarı nerede? Yellow'cum. Nerede sarıya bakın. O kim? Kim? Wo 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 Cirev me mi me me Ben I am imposter. I am impostor. Me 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 Siyah. Sarı niye atıldı? Ya sarı değil imposter. Kırmızı değil. Bir dakika. Al işte. Siyahtan çok şüphelendim. Ya benim görevim nerede? <laughs> Turkuaz, Cihan, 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 İscan, İscihan, Cihan, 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 Arkadaşlar başkaları da yorum yazsın yoksa saçma sapan şeyler. Ya hani ama ya beni niye atıyorsunuz? Ya beni takip etti. Bilsem İngilizceyi söyledim. Neyse atarsınız atın. Ya ben oyundan çıkmayacağım. Ya ben size demedim mi? Kapıları kapattı. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Hop tamam. Yalnız arkadaşlar ooo. Arkadaşlar neyse videoyu bitireyim mi? Neyse bitireyim arkadaşlar, bitireyim videoyu. Neyse ya. Bir imposter olur. Bir imposter olursam bitirmeyeyim. Heh tamam bitirmeyeyim ya. Imposterlık. Impostor oldum. Bakalım bu ne yapıyormuş? Ne oluyor ya? Oha, vu. Burada da impostor arkadaş avcı oynayalım. Avcı rolü yapalım mı? Hatta hiçbir şey neyse arkadaşıma yaptım. Başka çarem yoktu. İki imposter ama inin. Ama inin. Killing. Imposter. Killing, kill, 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 kill.
Pembe mi? Pembe mi? Ben de kendim olabilirim. Tövbe estağfurullah. Kendim MBB imposterlara pembe. Pembe imposter değildi. Was not impostor. Was not an impostor. Arkadaşlar. Yok, ben impostor değilim, bir dakika. Killing. Killing. Hı. Allah, ne oluyor burada? Gençler ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakmayın. Kötüyüm. Sen bir git. Anlama gene haklayacağım. Hadi artık. Fake. Hadi seni. Herkesin önünde. <laughs> Allah. Kazandık. Evet arkadaşlar. Video burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Haydi sonraki videolarda görüşürüz. Görüşürüz.